Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dolores Cannon'ın gizli dua etme tekniğiyle daha hızlı manifest nasıl yaparız onu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Bir de bol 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 like atıyoruz ki herkes bu videoları izlesin, herkese yayılsın ve daha hızlı herkes hayatını güzelleştirsin diye. Şimdi Dolores Cannon'ın bu tekniğinde belirli şartlar var tabii ki de öncesinde bunu yapmak için. Bu şartlardan bahsedeceğim size. Şimdi Dolores Cannon'ın ilk şartı tabii ki de konuşma diliniz, günlük konuşma dilinizi komple değiştirmeniz gerekiyor. Şu şekilde anlatıyor kendisi. Sabah kalktınız mesela ve dediniz ki bugün çok güzel bir gün olacak. Şimdi siz bunu bu olacak, gelecek ekiyle söylediğiniz zaman da bunu bilinçaltınız bugün olarak algılamıyor ve ileride belirsiz bir geleceğe erteleme yapıyor. Yani erteleme olarak, yani ileride belirsiz bir günde gün güzel olacak şeklinde. Sürekli böyle güzel olacak, onu yapacak, edecek, yapacağım, başaracağım, gideceğim gibi böyle ecek acak kullandığınız, yani gelecek zaman kullandığınız cümlelerde bunu belirsiz bir geleceğe itelemiş oluyorsunuz, ötelemiş oluyorsunuz ya da ve bu da ne oluyor? Sizin bilinçaltınızı bunu şu anda gerçekleştirmemesine sebebiyet oluyor. O yüzden günün sabah kalktığınızda şöyle bir şeyle başlayın. Bugün çok güzel bir gün. Ben başarılıyım. Ben bu işi çok iyi yapıyorum. İşte bugün iş yerimde her şey mükemmel. Mükemmel olacak değil bak. Bugün her şey mükemmel. İşte maddi durumdan çok iyi durumdayım. Ondan sonra para kazanıyorum. Para kazanacağım değil. İşte bu gelecek ekini olabildiğince hayatınızdan atmanız lazım. Mesela bunu aslında gündelik yaşamda ben çok yapıyorum. Benim maalesef <laughs> Türkçe zamanlarımda çok hatalar olduğu için ben de gelecek zaman Türkçe'de hiç yok. Daha çok şöyle bir şey oluyor. Gelecek zamanda ben arıyorum diyorum. <laughs> Mesela arayacağım demiyorum. Arayacağım demiyorum. Arıyorum diyorum. O yüzden Türkçe'de bir şey söylerken benim işim o bakımdan kolay. O yüzden mümkün olduğunca ana dilinizde gelecek zamanlı konuşmaktan vazgeçin. O yüzden ki bilinçaltınız sizin onu şu anda yaşadığınızı, şu anda o şekilde gördüğünüzü kabul etsin. İkincisi ise sabırsızlık. Bu tabii sabırsızlık hepinizin başına bela olan kısım. Çünkü hepiniz böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Hemen görmek istiyorsunuz ve sabırsız davranıyorsunuz. Sabırsızlık arkadaşlar benim duam duyulmadı demenin tam karşılığıdır. Benim duam duyulmadı hala, ben onun için bir şeyler yapmam lazım ve duam duyulmadığı için Ben artık endişeleniyorum, o sabırsızlığın içinde kavruluyorum ve bunu bekliyorum demek. Ve bununla neyi bekliyorsunuz aslında? Duanız duyuldu. Çünkü bir kere etmeniz yeterli. Ama onunla ben aynı seviyede enerji yaymayı bekliyorum demektir aslında. Yani ben henüz o level'da değilim. Ben bir şeyi sabırsızlıkla bekliyorsam orada değilim. Onunla align olduğum, yani onunla dengeye geldiğim noktayı bekliyorum demektir. Zaten dengeye geldiğiniz noktada gözünüzün önüne dökülecek demektir. O yüzden de sabırsızlığı hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Sabırsız bir insan bekleme enerjisinde olan insandır. Eğer bir şeylerin oluşmasını sabırsızlıkla böyle işte neden olmuyor, bir şey daha yapayım, şu da olmuyor, şöyle yapayım, bir de böyle yapayım diyorsanız arkadaşlar bekleme enerjisindesiniz ve bundan çıkmanız lazım. Ve ruhsal olarak da o düşünceyle ya da o istediğiniz şeyle dengeye gelmek zorundasınız. Şimdi hemen Dolores'in size gizli dua dediğimiz tekniğini anlatayım. Gözünüzü kapatıyorsunuz arkadaşlar. Derin derin nefes alıyorsunuz. Derin derin nefes almanızın sebebi vücudunuzu ve beyninizi olabildiğince rahatlatmak. Bunu zaten daha önce Neville'ın tekniklerinde de size anlattım. Nefes almak vücudun hayat kaynağıdır. Yani sizin hayat kaynağınızdır. Nefes alamadığınız zaman yaşamadığınızı varsayarsanız. O yüzden nefesler çok önemli ve her Dolores'in anlattığı meditasyonda her nefes verişinizde vücudunuzdan kirin, işte o negatif enerjinin aktığını, bütün kaslarınızın gevşediğini, daha da yavaşladığınızı, beyin aktivitelerinizin böyle hani o bilinçli olarak yaptığınız kısmın böyle daha durulduğunu, daha sakin bir hale geldiğinizi göreceksiniz. Ve o sakinliği koruduğunuzda kendinizi birinci gözden gene istediğiniz durumda hayal edeceksiniz. Yani o şeyi yaşadığınızı, o şeyi gördüğünüzü, işte içinde bulunmak istediğiniz durumu o an yaşadığınızı hayal, yani imajinasyonunu yaparken aynı zamanda şunu hissetmeniz lazım. Onu yaşıyorken onu yaşadığınız için olan şükran, onu yaşarken yaşadığınız enerji ve onu yaşarken yaptığınız davranışlar ya da gösterdiğiniz zihinsel hareketler. Bunların hepsini aynı anda yaşıyor olmanız lazım ve bunu yaşarken de kendinize böyle kısa bir sesle fısıltı şeklinde olumlamalar yapmanız lazım. Ben bunu hak ediyorum. Ben bu yaşadığım şeyin içinde mutluyum. Ben bunun için şükürler ediyorum. İyi ki şu an buradayım ve bu durumdayım. İşte binlerce kere şükürler olsun şeklinde kendi kendinize içinizde o anı imajinasyon yaparken şükür ediyorsunuz. Aynı gerçekte nasıl yaşadığınızda içinizden böyle geçirirsiniz ya duygularınızı. Allah'ım sana şükürler olsun falan diye. Aynen o şekilde bunu yapıyorsunuz. Ve daha sonra kısık bir sesle bu imajinasyonu bitiriyorsunuz. Böyle hatta beyaz bir ışık yapıp öyle bitirin. Ve şunu diyorsunuz, sevgili evren ya da işte Allah'ım, artık neye inanıyorsanız arkadaşlar, bunu yaptığın için Veya bunun daha iyisini bana verdiğin için sana şükürler olsun diyorsunuz ve imajinasyonunuzu bitiriyorsunuz. Dolores'in gizli dua tekniği bu şekilde çalışıyor. Aslında Neville'la çok benzeşiyor zaten. Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor fakat bunda biraz daha şükranlık vesaire gibi duyguları da hissetme var. Aslında zaten her meditasyonumuzun sonunda şükür etmemiz lazım. Çünkü biz o anı aslında yaşıyoruz gerçekten ve yaşadığımız için de şükür etmemiz lazım. Bir şey imajinasyon edebiliyorsanız o anın içinde de yaşadığınızı kabul ediyorsunuz demektir. Bunu kabul etmemek işte asıl en büyük, hani kendinize yapabileceğiniz en kötü şey. Ben bunun içinde değilim demektir. O yüzden de doğal olarak şükran edecek bir şey de bulamıyorsunuz demektir. Okey? Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.